Altı bab konusuna genel giriş mahiyetindeki ilk dersimizin sonunda bir sonraki videomuzun konunun ne kadar kavrandığını test eden bir egzersiz videosu olacağını söylemiş ve bir taahhütte bulunmuştuk ya, işte o saikle buradayız. Ancak daha önce şu videomuzu izlemediyseniz lütfen bu videoyu durdurup önce onu bir izleyin, sonrasında biz yine burada olacağız. Zira bu alıştırma dersi ancak o derste gösterdiğimiz taktik ve stratejilerden sonra sizin için anlamlı hale gelecektir. Yine de bu alıştırma dersimizin başında şu altı babı bir dakika içinde özet geçeceğim. Nefes kesen alıştırmamıza ise sonrasında başlayacağız. Efendim hatırlarsak Arapça sülasi fiil köklerinin ne sebepten ve hangi kritere göre altı bapta kategorize edildiği sorusuna yanıt olarak şöyle bir not düşmüştük.
Arapça sülasi fiiller maziden muzariye aktarılırken orta harflerde meydana gelen hareke değişiklikleri dikkate alınarak altı grupta değerlendirilir.
Maziden muzariye intikalde mazi sigada ve muzari sigada şu orta harfleri teşkil eden aynel fiillerdeki hareke yani fetha, kesra, damme değişimlerini dikkate aldığımızda karşımıza altı kombinasyon çıkıyordu. Tekrar ifade edersek, mazi kökten muzari köke intikal ederken fiilin orta harflerinde yani aynel fiillerde meydana gelen değişim dikkate alınarak altılı bir tasnif ortaya çıkıyordu. Buna göre de birinci bab olarak bilinen yapı
Feale yef'ulu,
idi ve tipik örneği olan bu mazi muzari kombinasyonda hareke düzeni fetha damme şeklindeydi.
ketebe yektubu,
İkinci bab feale yef'ilu idi ve tipik örneği nezele yenzilu'nun mazi muzari kombinasyonda hareke düzeni fetha kesra idi. Üçüncü bab feale yef'alu idi ve tipik örneği feteha yeftahunun mazi muzari kombinasyonda hareke düzeni fetha fetha idi. Dördüncü bab feile yef'alu idi ve tipik örneği alime ya'lemunun mazi muzari kombinasyondaki hareke düzeni kesra fetha idi. Beşinci bab fe'ule yef'uluydu ve onun da tipik örneği
hasune yahsununun,
mazi muzari kombinasyondaki hareke düzeni damme damme şeklindeydi. Son olarak altıncı babımız da fe'ile yef'elu şeklindeydi ve onun tipik örneği de hasibe yahsibuydu. Salimlerden sadece birkaç örneği bulunan bu mazi muzari kombinasyonun hareke düzeni de kesra kesra şeklindeydi. Şimdi bu genel hatırlatmadan sonra sizi birkaç yönden sıkı bir testten geçireceğiz arkadaşlar.
Alıştırma modelimiz bir de mesela susmak anlamındaki Arapça fiilin mazi muzari kombinasyonunu biz vereceğiz
Sekete yeskutu.
şeklinde. Siz ise bu kombinasyondaki hareket düzenine bakarak, yani ne demek istiyorum? Sülasi kökün orta harfi olan kefte teknik tabirle aynen fiilde meydana gelen hareke değişimini dikkate alarak fiilin kaçıncı baptan olduğunu tahmine çalışacaksınız. Mesela bu örnekte fethadan dammeye bir geçiş olmuş. O zaman diyeceksiniz ki bu tıpkı örneği ketebe yektubu olan birinci bab. Artık hazırsak başlayabiliriz. Bakmak fiili
Nazara yanzuru.
kaçıncı bab? Birinci bab. Bu babın hareke düzeni
Fetha, damme.
yağmur yağmak fiili
Nezele yenzilu.
kaçıncı bab? İkinci bab. Bu babın hareke düzeni
Fetha, kesra.
kopya etmek, çoğaltmak, fotokopisini çekmek fiili
Neseha yensehu.
kaçıncı bab? Üçüncü bab. Bu babın hareke düzeni
Fetha, fetha.
kollamak, muhafaza etmek fiili
Hafiza yahfazu.
kaçıncı bab? Dördüncü bab. Bu babın hareke düzeni kesra, fetha. Ağır olmak, ağır gelmek fiili
Tekule yeskulu.
kaçıncı bab? Beşinci bab. Bu babın hareke düzeni
Damme, damme.
sanmak, öyle zannetmek fiili
Hasibe yahsibu.
kaçıncı bab? Altıncı bab. Bu babın hareke düzeni de
Kesra, kesra.
yıkamak fiili
Gasele yagsilu.
kaçıncı bab? İkinci bab.
Fetha, kesra.
Oynamak fiili
La'ibe yel'abu.
kaçıncı bab? Dördüncü bab.
Kesra, fetha.
Sormak fiili
Se'ele yes'elu.
kaçıncı bab? Üçüncü bab.
Fetha, fetha.
Girmek fiili
Dehale yedhulu.
kaçıncı bab? Birinci bab.
Fetha, damme.
Sarhoş olmak, kafayı bulmak fiili
Sekira yeskeru.
kaçıncı bab?
Dördüncü bab.
Kesra, fetha.
Gülmek fiili
Dahike yadhaku.
kaçıncı bab? Dördüncü bab.
Kesra, fetha.
Zayıf olmak, nahif ve narin olmak fiili
Nahufe yenhufu.
kaçıncı bab? Beşinci bab.
Damme, damme.
Bu noktada size bitiyor. Beşinci bab fiillerin tümünde belirli bir sıfatla ilgili olarak hep bir olmak manası vardır. Kolay olmak, zor olmak, güzel olmak, çirkin olmak vesaire. Ama sonunda olmak manası bulunan her fiil de beşinci babtan olmayabilir. Buna da dikkat edelim. Devam. Yardım etmek fiili
Nasara yansuru.
kaçıncı bab? Birinci bab.
Fetha, damme.
Kesmek fiili
Kata'a yakta'u.
kaçıncı bab? Üçüncü bab.
Fetha, fetha.
Kırmak fiili
Kesera yeksiru.
kaçıncı bab? İkinci bab.
Fetha, kesra.
Kibirlenmek, böbürlenmek, ben var ya ben demek fiili
Fehira yefharu.
kaçıncı bab? Dördüncü bab.
Kesra, fetha.
Birini kıskanmak, haset etmek fiili
Hasede yahsudu.
kaçıncı bab? Birinci bab.
Fetha, damme.
Paraya, servete boğulmak, bir eli yağda, öbür eli, pardon, balda olmak fiili
Naime yen'imu.
kaçıncı bab? Altıncı bab.
Kesra, kesra.
Altıncı bab salim fiillerden hasibe yahsibu fiilinin tek ortakçısı bilebildiğim kadarıyla bu naime yen'imu fiili not alalım. Aklınıza gelen başka bir fiil çıkarsa da yorumlarda yazın lütfen. Şimdi bir tık hızlanacağız arkadaşlar. iki saniye içinde fiilin kaçıncı babtan olduğunu tespite çalışacaksınız. Hazır mıyız? Aşika ya'şaku. Aşık olmak. Dördüncü bab.
Kesrun, fethun. Hamele yahmilu.
Taşımak. İkinci bab.
Fethun, kesrun. Rakada yerkudu.
Koşmak. Birinci bab.
Fethun, dammun. Mele'e yemle'u.
Doldurmak. Üçüncü bab.
Fethun, fethun. Sehira yesharu.
Alay etmek. Dördüncü bab.
Kesrun, fethun. Lahika yelhaku.
Yakalamak, yetişmek. Yine dördüncü bab.
Kesrun, fethun. Abese ya'bisu.
Surat asmak, somurtmak. İkinci bab.
Fethun, kesrun. Saraha yasruhu.
Bağırmak, haykırmak, çığlık atmak. Birinci bab.
Fethun, dammun. Feriha yefrahu.
Sevinmek, mutlu olmak. Yine dördüncü bab.
Kesrun, fethun. Sa'ide yes'adu.
Hey! Yine mutlu olmak, sevinmek ve enteresan yine dördüncü bab.
Kesrun, fethun.
Demek ki Arapçada sevinmek anlamındaki iki fiil de feriha ve sa'ide fiilleri dördüncü babtan geliyormuş.
Qara'e yakra'u.
Okumak. Üçüncü bab.
Fethun, fethun. Emine ye'menu.
Emniyette ve güvende olmak. Dördüncü bab.
Kesrun, fethun.
Sayıca çok olmak, adetli olmak fiili
Kesura yeksuru.
damme, damme düzeninden ötürü kaçıncı bab? Elbette beşinci bab.
Mena'a yemna'u.
Engel olmak, mani olmak fiili ile
Kafeze yakfizu.
zıplamak, sıçramak fiili hangi bablardan gelir? Fetha, fetha kombinasyonlu mena'a üçüncü bab, fetha, kesra kombinasyonlu kafeze ise ikinci bab. Bir tık daha hızlanacak ama bundan sonraki örneklerde hareket düzenine işaret etmeyeceğim. Çünkü buna yeterince alıştığınızı düşünüyorum. Başarmak fiili
Necaha yencehu.
üçüncü bab. Süpürmek fiili
Kenese yeknusu.
birinci bab. Topraktan bitmek, yerden bitmek fiili.
Nebete yenbitu.
İkinci bab. Kabul etmek fiili.
Kabile yakbelu.
Dördüncü bab. Bir yerde ikamet etmek, oturmak, yaşamak fiili.
Sekene yeskunu.
Birinci bab. Hesaplamak, hesabını yapmak fiili.
Hasebe yahsubu.
Birinci bab. Öyle sanmak, zannetmek, öyle hesap etmek fiili.
Hasibe yahsibu.
Kaçıncı bab peki?
Bit tabi altıncı bab. Yalnız bu sayfada biraz kalacağız. Görüntüsel olarak birbirine çok benzeyen, hele hareketsiz yazımda aynı görünen bu iki fiilin bab farkı okunuşunda ortaya çıkar arkadaşlar. O zaman şuna dikkat etmelisiniz. Bu fiili
Hasebe yahsubu,
şeklinde fetha, damme kombinasyonuyla okuyorsanız kesinlikle birinci baptır ve anlamı bildiğimiz hesap etmek, hesaplamak. Ama fiili
hasebe yahsubu,
şeklinde değil de
hasibe yahsibu,
şeklinde kesra, kesra denkleminde okuyorsanız bu takdirde de altıncı baptır ve anlamı da normal saymak ve hesaplamak değil, varsaymak, öyle hesap etmek olacaktır. Bu farka lütfen dikkat edelim. Ayrıca kanalımızın Fark Et serisinde bu ayrıma dair bir videoda gelecek. Şimdiden müjdemi vereyim. Devam edelim. Haram olmak, nameşru olmak fiili
harume yahrumu,
beşinci bab. Açlık hissetmek tabirindeki hissetmek, duymak fiili
şe'ara yeş'uru,
birinci bab. Hakikate kulağını tıkamak, cehalet içinde yüzmek, bir şeyin cahili olmak fiili
cehile yechelu,
dördüncü bab. Yukarı kaldırmak, havaya kaldırmak, yükseltmek fiili
rafa'a yerfa'u,
üçüncü bab. Adaletli olmak, adaletli davranmak fiili
adele ya'dilu,
ikinci bab. Nimet içinde yüzmek, lüks ve konfor içinde yaşam sürmek fiili
na'ime yen'imu,
altıncı bab. Çirkin ve kabih olmak fiili
kabuha yakbuhu,
kaçıncı bab? Beşinci bab. Şimdi son sayfamızda artık gazı iyiden iyiye köklüyor, nitro moduna geçiyoruz. Fiilin kaçıncı bab olduğunu tek saniyede söylemelisiniz. Hadi bakalım.
kasura yaksuru,
Kısa olmak beş.
zera'a yezra'u,
Ekmek, biçmek, tarımla uğraşmak üç.
habese yahbisu,
Hapse atmak, içeri tıkmak iki.
dahike yadhaku,
Gülmek dört.
tarade yatrudu,
Kovmak bir.
hala'a yahla'u,
Elbiseyi çıkarmak üç.
hasibe yahsibu,
Varsaymak, zannetmek altı.
kerume yekrumu,
Cömert ve asil olmak beş.
nataka yantiku,
Konuşmak, telaffuz etmek iki.
kalika yaklaku,
Kaygı duymak, endişe etmek dört.
Terake yetruku.
Bırakmak, terk etmek. bir.
Habuse yahbusu.
Habis ve menfur olmak. beş.
Medaha yemdahu.
Övmek, methetmek. üç.
Secene yescunu.
Hapse atmak, zindana kapamak. bir.
Kerihe yekrahu.
Nefret etmek, hoşlanmamak. dört. Haraka yahriku. Delmek, delip geçmek. iki.
Azume ya'zumu.
Büyük ve saygın olmak. beş.
Rahime yerhamu.
Acımak, merhamet etmek. dört.
Ceale yec'alu.
Yapmak, etmek, kılmak. üç.
Naime yen'imu.
Nimete bolca mazhar olmak. altı.
Kefera yekfuru.
İnkar etmek, küfre düşmek. bir. Evet arkadaşlar, sanırım bunca örnekten sonra artık mazi muzari okunuşta orta harflerin sesletimine dikkat ederek sülasi bir fiilin altı baptan hangisine ait olduğuna hızlıca intikal edebilirsiniz. Altı bab serimizde bundan sonra tek tek her bir bab üzerinde tafsilatlıca duracağız. O nedenle bir sonraki videomuz birinci baba dair en az elli fiilin tanıtımı olacak. O zamana kadar hoşça kalın, rotayla kalın.